Çok büyük. Durun durun.
Ben dedim ne yaptın ya?
Durun.
Çok büyük.
Kadar.
Bayağı büyük. Kalamaya bak.
Kamerayı aç, kamerayı aç.
Aykut abi Ceyhun yaptı, Ceyhun yaptı.
Evet.
Ceyhun'a vurdu.
Oh yeah, let's go man.
Ama ama o jigi ben taktım. Ben takalım dedim o jigi.
O heyecanla bu korku.
Abi var ya olta gidiyor elimden yemin ederim.
Çekin çekil.
Ceyhun geri gel yol ver. Ahmet Ali sen de geri gel.
Biz inelim bence buradan.
Hayır Ay, Aykut'a yer açın.
Tamam.
Açtı.
Ahmet Ali geri gel geri.
Açtım açtım.
Ahmet Ali gel buraya.
Nereye gidiyor? Bak buradayım işte.
Çok mu büyük enişte?
Arkaya gel arkaya arkaya.
E, bu merdivene gelemezler.
Çıkarabilir misin?
Oğlum sola doğru döner o hareket eder gel.
Hadi Allah'ın izniyle.
Ya baba ya.
Dikkatli yapmamız lazım.
Ne yapmamız?
Şimdi bak serbest alan bırakın o şimdi yoracak.
Tamam enişte.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük ya.
Allah'ın izniyle olacağız.
Ama
Aşırı büyük.
Allah'ın izniyle olacağız.
aman ya.
Gelme, gelme.
Çok mu sert vurdun?
Dur buraya çek.
Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Ben çekeyim seni.
Allah'ın izniyle tutacağız bu balığı.
İnşallah.
Allah'ın izniyle beni çek.
Tek.
Allah'ın izniyle bugün bu balığı tutacağız.
Bayağı büyük. Fener balığı olabilir.
Hayır hayır hayır. Kuzu.
Kuzu, kuzu balığı. Kafa attığına bakıyor.
Kuzu. Hayır kimse çekemez. Hayır.
Ya oğlum balık tutuyoruz gel şunu.
Büyük kuzum büyük.
Allah şükür. Biz bir de aynı anda oturuyorduk bak sen de.
Patlattırırsınız oltayı.
Hadi be hadi be. <clears throat> Oh, helal lan ısıtı şu an beni ısıtabilirsin.
Baba Aydın,
Versene suyu.
Oltalar,
Aydın.
Ceyhan fikirlerini söyle.
oltaları çekin.
Aydın çek oltayı, çek oltayı.
Çekin oltaları.
Fikirlerini söyle. Fikirlerini söyle.
Yani ben tuttum.
Ez geç parçala let's go. Hadi bakalım. Oha.
Peki gel şunu izle gel.
Bunu izlememiz lazım.
Allah be.
Çok güzel bir dövüş.
Nasıl makinede sıkıntı var mı?
Çok güzel yok yok.
Güzel.
Güzel balıkta sıkıntı var. Balık büyük şey.
Balık büyük değil mi?
Bu En az kaç kilo? 40 kilo var mıdır?
Yok.
Bu hangisi? Zebra mı vardı bunda?
Bu hayır
Büyük mü?
Ha Muzaffer abi.
zerba değil. Ben çaktım.
Abi Muzaffer'i sana soracağım abi.
Be, zebra mı vardı? 20 mi vardı?
Zebra vardı abi.
Ay yavrum benim.
Hayır hayır.
Dövüşüyoruz. Dövüşüyoruz. Gelince görürsünüz.
Şey mi kuzu mu sence?
Kuzu.
Abi. İşte bu.
Kuzu, kuzu ya da krança.
Şuna bak abi.
Hadi bakalım.
Baba görüyorsun değil mi? O trans olsa var ya öf, keyfinden yenmez.
Bakalım kim rekoru kıracak bakalım bakalım. Ya ama. Bakalım kim rekoru kıracak.
Bakalım bakalım.
Babam sahtenin çalışacağına inanmıyordu. Şu an inandın mı baba?
Çekal çekal çekal. Ben tuttum oğlum. Ben ben tuttum ben çektim onu.
Tabii ki.
Ben onu biraz çektim.
Malatya CK.
Ben onu çektim. Ya lan.
Ama Ceyhun'un heyecan fena. Böyle
Var Muzaffer ben çektim onu bir 10 saniye. Tuttum çektim ben onu 10 saniye.
Aslanım benim aferin.
Tek teknenin altına girmesin. Teknenin altına.
Neden
Teknenin altına giriyor.
Hayır gitmiyordu tuttum sıkıntı yok.
açtı kalamayı açtı? Kalamayı neden açtı? Güçlü balık ya. Kopartıp gitmesin.
Kalamayı mı Aykut abi?
Biraz böyle yorulsun diye şey yaptı. Bir daha bak görüyor musun? Geri çekiyor o çekiyor.
Aksiyon iyiydi her şey güzeldi.
Bir anda aldı ha çok güzeldi.
Ee, d- d- suya bandırdım o oltayı burnunu çak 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 şöyle çektim.
İlk önce tasmalama mı hiç?
Tasmaladım sonra sudan
Var ya valla bu balığın kahramanı ben ve Ceyhun'uz çünkü oltu Ceyhun çekti ben de bu şekilde kalın dedim.
Lan dedim.
ben sana taktiği söylemedim taktiği
Evet.
Dedim. Dedim bir kilo bir kilo biz on kilo çekeriz görürsünüz dedi.
söylemedim ben sana.
Yaptım var ya.
Oh işte bu.
Bu şekilde ben seçtim Ceyhun'u çekti.
Hadi inşallah bir alalım da.
Ama bir, onu bir çıkartacağız tekneyi ilk önce.
Kakış ama eder kakıç kakıç.
Ya o, o gelsin bir şekilde.
Bir şey var mı sende Eda abi onu tutabilmek için?
Alırız buradan ya.
Alırız alırız.
Allah'ın izniyle inşallah.
Ben en başından en sona kadar çekeceğim.
Nasıl biraz yoruldu mu?
Ba- bence baba ve sen tuttun.
Baba sen sakın tutma kaçırırsın ben çok üzülürüm ha.
Oğlum yok yok bu.
Sus. Sus nazar değmesin.
Hani bir tane böyle tutsak bir sonrakini sırayla hepimiz kaçırma
Ne, maşallah maşallah.
Bana göster, beni göster.
pahasına tutarız da şu an bunu bir alalım bir.
Arkadaşlar çok iyi. Şimdi şimdi bizim Yusuf Ege ile balığımızı göstersek hiç
Ben diyorum ki eniştem çeksin sadece.
Çekeceğiz onu.
Bunu bir alalım mı?
Bekle baba sen ne diyorsun?
Alacağız inşallah.
Dede ne diyorsun? Ede abi ne diyorsunuz?
Bunu alalım. Diğerlerini kaçırmak için hepimiz sırayla tutarız.
Kardeşim.
Ben alırım ben bir daha balık tutmam vallahi. <laughs> bir daha bugün balık tutmam var.
Çok iyi her şey. Hadi abi hadi.
Allah bakıyor musun oradan?
Baksana ya adam mahvoldu yor, zorlandı ya.
G.
Evet parladı.
Anladın mı?
Parladı.
Orada orada o yavrum benim kuzuya benziyor bu ya.
Parlama Ersin.
Ben benim parladı yavrum benim.
Gelince panik yapmayın, bağırışmayın. Yok yok yok. Kuzu.
Getir getir getir. Ama bir 28 kilosu var sanki.
İşte bu be.
Dur tam buraya kadar getirdik kaçırtmayalım. Bir daha basacak çünkü çıkınca.
Şimdi bekle. Oo maşallah be.
Kuzuya bak.
Derya kuzusu derya.
Kuzu derya kuzu derya kuzusu. Uhu, kuzu.
Şimdi alayım kuyruğundan.
Çok kötü almış ya. Bunu almamız lazım baba.
Aynen.
Hadi bir tekneye sağ salim alalım.
Boş ver.
Baba.
Kulağından, kulağından. Tut kuyruğu da çek al.
Hadi hadi baba hadi baba tekneye asıl onu.
Kaçırma.
Al tekneyi.
Kaçırma.
İşte bu.
İşte bu.
Tamam. Tamam süper. Süper.
İşte bu buna bak be. Benim boyumda oğlum. Benim boyumda.
Gördün mü benim jiki nasıl iş yapıyor?
Babam şike şimdi inandı.
Benim boyumda.
Yusuf Ege gel.
Bak benim demirler amca bunları. Oh.
Allah'ına kurban ben. İlk kuzumu tuttum lan.
Aydın eline dikkat.
Kuzumu çektik. Kuzu çektik.
Çok güzel.
Gel Yusuf gel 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 bir dakika.
Çektik.
Bunu.
Uhu!
Tam oturmuş mu?
Saplanmaya bak be.
Tam oturmuş.
Çok tam oturmuş.
At at bir tane daha at baba.
Hadi devam. Bir daha vardır bunlardan. Hadi hadi.
Hadi hadi.
Sıra kimde?
Ver ver ver. Bir daha bana mı göster bakayım. Tutabilir miyim artık?
Şimdi gençler.
Bu ne lan?
Tabii ki.
Bu ne? Senin
Aynen aynen aynen.
Ahmet Efe kapat.
ağzını kırayım. Senin ağzını. Enişte bir şey diyeceğim. Doğru söyle.
Niye vuruyorsun?
Kim?